Gelir gelir.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ampul var ama burada.
E yani bu kadar ampul var. Ben olmuyor mu? Böyle.
Nereye gideceğimizi
Tamam, orası tamam.
Kim diyor?
Ama e,
Rasim Bey.
Rasim abi
geliyorum.
Ya nasıl böyle mi duracağız?
Şimdi Oturulduğu zaman alıyor mu Serhat Bey fotoğraf olur.
Şöyle geçeyim ben ya.
Bir şey yakabilir misiniz? Ben de yok, elektrik yok.
Elektrik Başkanım. Az siz o tarafa şey yapın. Rasim Bey, şu tarafa geçer misiniz? Bir dakika arkadaşlar.
Geliyor. Biraz daha kayalım.
Böyle bağlama ya.
Şöyle.
Evet, sade değil mi? Belediye başkanları.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Şey, Sinop'un
kadroları.
Belediyeleri alacağız inşallah.
Oyu alacaklar düzelecek. Tamam yeter bu kadar ya. Tamam.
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 Teşekkür ederim.
Ya bir de bir şey rica edebilir miyim?
İlçe İlçe başkanımız
Tüm e, buradayken şimdi bizim şimdi gazete
Gel gel.
Arkada insan falan olmasın ama ya.
Evet.
E, iki gün önce adaylarımızın e, tespiti tamamlanmış. Merkez Karar Yönetim Kurulu'ndan çıkan karar neticesinde e, Sinop Belediye Başkanlığı adayımız olarak Hamza İnce Bey, Erfelek Belediye Başkan adayımız olarak İbrahim Felek Bey, Ayancık Belediye Başkanı olarak Ayhan Ergün Bey, Türkeli Belediye Başkanı olarak Ahmet Yıldırım, Gerze Belediye Başkanı olarak Rasim Erdoğmuş, Dikmen Belediye Başkanı olarak e, Hüseyin Yüksek Bey, Durağan Belediye Başkanı olarak Ahmet Kılıç Aslan, Saraydüzü Belediye Başkanı olarak Nazım Bahri Şen, Boyabat Belediye Başkanı olarak da Mehmet Ermiş Bey Genel Merkezimiz tarafından, Merkez Karar Yönetim Kurulu tarafından tespit edilmiştir. İlimize, hepimize, halkımıza, vatandaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu sonuç neticesinde gelen yazı ile bu bize bildirilmiştir. Önceki akşamda belediye başkanlarımızı ve ilçe başkanlarımızı alarak hep birlikte Trabzon'da yapılan tanıtım toplantısına katıldık.
Tanıtım toplantısında Sayın Başbakanımız belediye başkanlarımızı ulusal basında tüm Türkiye'ye duyurdu. İlimize, vatandaşlarımıza hizmet noktasında inşallah bu adaylarla halkımızın önüne çıkacağız. yirmi dokuz Mart akşamı mutlu sona hep birlikte, halkımızla birlikte ulaşmayı Allah bize inşallah AK Partimize nasip eder. Temayül yoklaması, kamuoyu yoklaması ve yapılan inceleme ve araştırma neticesinde Genel Merkezimiz, Merkez Karar Yönetim Kurulu bu şekilde karar vermiştir. Bütün aday adaylarımıza da bu bize vermiş oldukları seçim, bu aday adaylığı sürecinde vermiş oldukları destekten dolayı tüm hepsine teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte yirmi dokuz Mart'a kadar onların bize desteğini bekliyoruz. yirmi dokuz Mart günü isimler bizim için şu olmuş bu olmuş önemli değil. Bizim amacımız e, partimizin, AK Parti'nin kazanması ve dolayısıyla iktidar nimetlerinden tüm ilimizin ve ilçelerimizin faydalanması.
Aydınlık geleceği için ısrarla söyledikleri.